Bu okula gelirken tereddüt ettiğim konular vardı. Özellikle Arapça, Kur'an-ı Kerim gibi derslerde zorlanmaktan korkuyordum. Ancak bu derslerin düşündüğümden de kolay olduğunu gördüm. Doğru tercihte bulunduğumu düşünüyorum. Mutluyum kısacası.
Ben bilimsel konulara çok meraklıyım. Bilgisayar, elektronik cihazlar, araba motorları, uçaklar çok ilgimi çekiyor. Fen laboratuvarı ve bilgisayar sınıfında merakımı tatmin edecek eğitimler alıyoruz. Mutluyum.
Ben dini ve kültürel alan konularına daha duyarlıyım. Okulumuzda gerek dini ilimler, gerekse sosyal bilimler konularında çok güzel bilgiler ediniyoruz. Bu okulun öğrencisi olmanın huzurunu, rahatlığını herkesin yaşamasını isterim.
Serbest vakitlerimizi oyun odamızda satranç, mangala, yapboz, jenga, koridor gibi eğlenceli ve öğretici oyunlar ile değerlendirebiliyoruz.
Beni ailem bu okula yolladı. Git, eğer beğenmezsen istediğin başka bir okula veririm dedi. Şimdi bu okula geldiğim için çok mutluyum. Sınıf mevcutlarımız yirmi kişiyi geçmiyor. Geniş ve güzel okulumuzda çok mutluyuz.
Okul binamız çok temiz ve düzenli. Ayrıca son derece güvenli bir ortamımız var. Bu okulda kendimi güvende hissediyorum. Tüm öğretmenlerimizi her an yanı başımızda bulabiliyoruz.
İmkanım olsa spor lisesine giderdim. Ancak okulun bize sağladığı sportif olanaklar beni fazlasıyla doyuruyor. Geniş bahçemizde futbol, voleybol, basketbol sahamız var. Ayrıca masa tenisi ve satranç gibi etkinlik imkanlarına da sahibiz. Sizleri de bekleriz okulumuza.
Bu okulun öğrencisi olmanın huzurunu, rahatlığını herkesin yaşamasını isterim.
Bu okula gelirken tereddüt ettiğim konular vardı. Özellikle Arapça, Kur'an-ı Kerim gibi derslerde zorlanmaktan korkuyordum. Ancak bu derslerin düşündüğümden daha kolay olduğunu gördüm. Doğru tercihte bulunduğumu düşünüyorum. Mutluyum kısaca.
Okul binamız çok temiz ve düzenli. Ayrıca son derece güvenli bir ortamımız var. Bu okulda kendimi güvende hissediyorum. Tüm öğretmenlerimizi her an yanı başımızda bulabiliyoruz.